Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Karga. Bugün solo topta Teemo oynuyoruz tekrardan arkadaşlar. Karşımda Garen var sandım. Ben de Garen canavarını çektim hemen Teemo'yu. Ama meğersem karşımda Gwen varmış arkadaşlar. Maalesef ufak bir trollendik. Ondan dolayı Teemo'yu çekmiştim yani. Garen gelecek diye Teemo çekmiştim ama maalesef Gwen gelmiş. Hemen takımlardan ve ürünlerden bahsedeyim. Rakip solo topta Gwen var arkadaşlar. Ormanda Garen var. Mid'de Zed var. ADC Varus. Destekte de Neeko var arkadaşlar. Bizim ormanımızda Warwick var. Mid'imiz Katarina. ADC'miz Jinx. Desteğimiz de Milio arkadaşlar. Takımlar bu şekilde. Hemen ürünlerden bahsedelim. Ana yanlış ürün girmişim lan. Hortlağın pençesi girdik arkadaşlar yanlışlıkla. Hortlağın pençesi, tahrip, kemik zırh, aşırı büyüme, belden aşağı, mükemmel avcı, saldırı hızı, yetenek gücü, zırh dedik arkadaşlar. Ulan ürünleri de yanlış girmişiz. Daha yeni farkındayım. Neyse çelik yürek kasacağız o zaman. Sıkıntı yok. Totemimizi atacağız 1.30'da koridorumuza geçeceğiz arkadaşlar. Mevzuya bak ya.
Bu biraz yakacak.
Aa lan ürünleri nasıl yanlış girdik ya. Abi burada bir mevzu var. Burada bir hır var. Adama baksanız oğlum, adam orada şeyleri kesiyor lan. Şaka yapıyorsun. Nasıl kaçırdık onu ya?
Hızlı hızlı.
Kanka yani.
Hazırım.
Cidden yani.
Çabucak. Savaşabilirim.
Allah. Lan bu nasıl bir mevzudur ya?
Savaşmalıyım.
Şu an moralim bozuldu arkadaşlar. Yanlış ürün girdiğimi yeni fark edince.
Emredin liderim.
Teleport atmış. Hemen geçelim koridorumuza. Hızlı bir şekilde. Yani bu hatayı nasıl yaptım hiç farkında bile değilim ya. Bir de oyuna girerken baktım hatırlıyorum ürünlere ya. Oyuna girerken baktım ama gene de yanlış girmişim arkadaşlar yani. Maalesef. Gwen 4 seviye oldu. Şakasın ya.
Hop, 2, 3, 4.
Yani süper. Kule altından böyle farm yapamazsınız işte arkadaşlar.
Bu biraz yakacak. Çabucak.
Yani
Keşfe çıkıyorum.
nasıl bir mevzuya denk geldik ben anlamadım ki ya.
Bu biraz yakacak.
Moral 0 0 0 0 yani var ya. Yanlış üründen dolayı.
Emredin liderim.
Ama bir yandan da sinirlendim yani. Geldiler orada beni kestiler. Bir de
Gittim ki.
kanka yani.
Hızlı hızlı. Bu biraz yakacak.
Ulan tutuştur atamadım. Neyse sıkıntı yok. Ya kafa gitti şu an yani. Ürünlerden dolayı şu an tamamıyla failledim ya.
Keşfe çıkıyorum.
Nereden lan seviye atladı adam ya.
Tam teçhizat hazırım.
Takımından biri katledildi.
Emredin liderim.
Durdurulamıyor.
İğneler hazır.
O hala benimle. 2, 3, 4.
Ezip geçiyor. 2'de 2. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Hazırım.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Çabucak. Derhal.
Oğlum.
Bu biraz yakacak.
Yani. <clears throat>
Keşfe çıkıyorum. Emredin liderim.
Bir rakip katledildi.
Hop, 2, 3, 4.
Cidden döndüm mü ya?
Yeter. Hazırım. Ya! Yolum nefes daha.
Bir rakip katledildi.
Şu an cidden hiç keyfim yok ya.
Bir rakip katledildi.
Çabucak.
Vadi mi alacaksın kanka? Alalım kanka.
Hazırım.
Yani sen vadi almak istersin de aldırmaz mıyız? Ne oğlum ne?
Bu biraz yakacak.
Oraya nasıl geleyim abi? Oraya gelemem ki ben.
Katledildi. Takımından biri katledildi.
Birazdan durumu toparlarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Biz ayakkabımızı bitirdik. En azından öyle iyi bir yanı var yani.
Keşfe çıkıyorum.
Daha yok kanka, ondan daha fazlası yok yani, yeter artık yani de.
Emredin liderim.
Gayet güzel abi. Gayet güzel. Bundan daha iyisi olamazdı diye düşünüyorum.
Tam teçhizat hazırım. Çabucak.
Şöyle bir gidelim abi. Burada üzüm müzüm bir şey var mı? Yok abi.
Hazırım. Tam teçhizat hazırım.
Aşağıda fena bir hır var yalnız ya.
Bir rakip katledildi.
Emredin liderim.
Buraya kadar.
Bu Biraz yakacak.
Kule barikatları düştü düşecek.
Aslında Warwick'e şu an çok ihtiyacım var da işte.
Keşfe çıkıyorum.
Ben niyeyse ormancılarla bir türlü anlaşamıyorum abi.
Takımından biri katledildi.
200 golda daha ihtiyacım var.
Çabucak. İğneler hazır. Yolumdan çekil. Hop, 2, 3, 4.
Kanka senin base atmanı istemiyorum ama.
Hazırım.
Al kanka onu. Daha artık kovalayamazdım yani.
Var çabucak.
<clears throat>
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Keseni var la bu adamın.
Teçhizat hazırım.
Base'imizi atalım abi. İtem alıp gelelim hemen. Teleportunu attı. Adamın teleportu olduğu halde bir level önündeyiz. Gayet iyi durumdayız demektir. 4 asistimiz var. Çok iyi durumdayız arkadaşlar. Alameti alsaydık çok çok daha iyi olacaktı ama alamadık. Sıkıntı yok.
Koruma altında.
Arkasına güle güle dedik.
Hazırım.
Warwick 2 ejder almış. Çok güzel. Bir de şimdi alameti alıyor. Alameti alınca çok daha öne geçecek. Ben mantar atamadım koridorun hiçbir yerine.
2,
Biraz da Garen'e kafa tutunca paket olduk tabi. Şuralara bir mantar atmam lazım daha acı benim. Ya nasıl farm alamadık abi, ilginç ya.
Gittim ki. Hazırım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu böyle birazdan ufak ufak bir kör ettik abi.
Çabucak.
Yani ben hatta diyorum ki Garen'in part 4'ü gelecek herhalde diyordum. Geldi diyordum yani. Yok abi. Bir baktım Gwen var karşımda.
Teçhizat hazırım.
Ürünleri de yanlış gelince biraz patates olduk yani açıkçası.
Keşfe çıkıyorum.
Bu neydi şimdi kanka?
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. 2'de 2.
Emredin liderim.
Bir rakip katledildi.
Lan mantarımı aldın ya. Şu an beni dellendirdin yani.
Bu biraz yakacak.
Nerede? Burada şey yok mu? Varus fena durumda da değil yani.
Bu biraz yakacak.
Geliyorum hacı oraya.
Teçhizat hazırım.
Ay. Yeter de. Anasını satayım. Buradan bir yerden şimdi Garen çıkacak karşıma.
Emredin liderim.
Ben iki item bitirmiş abi. Nasıl bitirmiş anlamadım yani.
Bir rakip katledildi.
Çabucak.
Bir rakip katledildi.
<laughs> Lan ibretlik ya.
Saklambaç. Yeter.
Hacı.
Bir rakip katledildi.
Farm alamadık ya. Güzel bir farm yapamadık abi.
Rakip ikiledi.
Çıkıyorum.
Aman vermiyor.
Şaka mısın sen de?
Deniz arkadaş. Bir de o.
Yani arkadaşlar ben adamları ejdere gitmişlerdir diye düşünüyordum. Şuradan ormanı alayım dedim. Adamlar üstüme çullandı. Yine bu hikayede yanan biz olduk yani, anlamadım abi.
Hop, 2, 3, 4.
2'de 2.
Seviyede öndeydik Gwen'de. Şimdi Gwen bizim önümüze geçmiş.
Tam teçhizat hazırım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yani değişik bir mevzu oldu aga, ben anlamadım yani bu işi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yavaş ol. Emredin giderim. Belalı ikili.
Bir rakibi katledildi.
<clears throat>
Ecelin geliyor.
Seriye bağlı. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Aman vermiyor.
Adamlar kule altında çatışıyorlar bizimkiler.
Bu biraz yakacak. Bu da benden hediye.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu biraz yakacak.
Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.